Ama bu kıyafete bak böyle duruyor.
Allah sana... Ay.
Bak bu.
Ay niye acaba? Bir şey söyle.
Bana çene vermiş suçluyum mu?
Hayır.
Yok bu beylere soralım, senin çenenden mi benim elbiseden mi memnunlar diye.
Cem abi. Ebru Şancı oturmasın bugün, hep ayakta konuşsun.
Hayır.
Ha oldu.
Elbise görsek memnun olacağız da. Millet programa gelirken giyiniyor, bu soyunmuş.
Duydum reytinglerin kötüymüş bebeğim, biraz reyting al diye giyindim geldim ben de.
Bak.
Kapanmazsak.
Bu da şey...
Lazım olur, gel gel.
Sen aralarında kaldın. Kur'an
Kurban her şey ortaya çıkar.
daha çıkacak şey dövme olarak gömecekler demek ki yani böyle bayağı bir fihrist oldu.
Cem Bey.
Evet.
Cem Özer'in doğum günü 12'den sonra arkadaşlar. Onun için ne yapıyorum?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, dur, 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 dur.
Happy birthday.
Kurmadım aslında. Hani dünya starı olayım, şöyle şeyler yapayım.
Demek yani şarkılar yapmak. Bunlar yani böyle tuhaf, çok kötü duruyor.
Senden kadın olmaz abla.
Benden kadın olmaz. Şimdi var ya Cem abi bir şey söyleyeceğim.
Ya bunlar siz nasıl bu hale geldiniz lan?
Biz şimdi ikimizin Survivor'a gittiğimizi düşün.
Bayağı mutasyona uğramış bunlar.
Ben Ebru Şancı gibi gidip Mahsun Kırmızı.